Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min tevilil ahadis. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bizleri bugün de bir araya getiren Rabbime binlerce kez hamd ediyor. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyorum. Sevgili dinleyicilerim, Tegabün suresinin 15 ve 16. ayet-i kerimesi. 15. ayet-i kerimesi pek çoğumuzun dilimize pelesenk ettiğimiz bir ayet-i kerime. İnnemâ emvâlukum ve evlâdukum fitne. Mallarınız ve evlatlarınız birer imtihan vesilesidir. Fitnedir yani. Biz mallarımızla imtihan olacağız. Biz evlatlarımızla imtihan olacağız. Ayetin devamında büyük mükafat Allah katındadır. Yani sen malından fedakarlık yapamadın. Malını kazanırken harama helale dikkat etmedin. Sadece malım olsun diye mi çalıştın? İşte imtihan ve harama helale dikkat etmediğinden dolayı büyük mükafat olan ahiret mükafatını dünyadaki basit bir menfaate değiştin. Evet, sen dünyada hanımını kırmama adına, çocuğunu üzmeme adına Allah'ın emirlerini yerine getirmedin. Ahiretteki büyük mükafata karşın dünyadaki küçük bir ev muhabbetini değiştin. Yani şu demek değil, biz Allah'ın emirlerini uygularken çoluk çocuğumuzu kıralım, geçirelim, herkesi üzelim falan, öyle değil. Biz mutlaka yaptığımız işi güzel yapacağız. Uyarırken güzel uyaracağız. Bizim Rabbimiz kurban keserken bile yumuşak davranmayı bize talim ettiriyor. Yumuşak. Evladımızı tabii ki sabah namazına uyandırırken dikkatli, hassas davranacağız. Yani diyor ya, arkadaşımla benim aramızdaki muhabbet pamuk ipliğiyle bağlı.
Yani bu kadar mı zayıf? Yok, bu kadar zayıf değil. İkimiz de diyor çok dikkat ederiz. Eğer yaklaşıverirsek özelliğini kaybedecek. Çok gelersek kopacak. Böyle dikkatli, her an karşılıklı saygılı, hürmetli, seviyeli bir dostluğumuz var. Pamuk ipliğine bağlı dostluk demek bizim anladığımız anlamda her an kopmaya hazır değil, karşılıklı saygının, sevginin en üst seviyede olduğu. Karı koca olarak da esasında çocuklar olarak da bizim ilişkilerimizde sevgi ama mutlaka saygı olacak. Her birey erkek hanımına saygı duyacak, çocuğuna saygı duyacaksın ki saygı görebilesin. Ama maalesef biz ifratla tefrit arasında giden gelen bir millet olduk. Yani bundan 30 yıl önce, 30 yıl önce hiçbir şekilde çocuğun, hiçbir şekilde çırağın, hiçbir şekilde öğrencinin, hiçbir şekilde talebenin hakkı yokken, en ufak bir şekilde kendi hakkını savunamazken, tamamen itilip, katılıp, dövülüp, sövülürken, bugün devran döndü. Bu sefer de hiçbir şekilde kendisine uyarının yapılmadığı, yapılamadığı, çocuklarda ki dil papuç gibi, en ufak bir uyarında yarım saat sana laf saydırabiliyor. Çırağa, kalfaya en ufak bir uyarı yaptığın zaman yarım saat laf saydırabiliyor. Ya artık o noktaya geldin ki cemaatten birisini bile uyaramaz hale geldik. Ha ne yapıyoruz? Biz umuma konuşuyoruz. Esas umuma konuşurken adres belli. O adres belli, bir de ona benzer davranışı olanlar, tavrı olanlar o mesajdan ibret alsın diye. Niye? Ya hocaya kırıldım diyor ya. Hocaya küstüm. Öğretmene kırıldım. Benim çocuğum rencide etmiş filan. Ya Allah. Devran döndü. İşte ifrat ve tefrit arasında gidip geliyoruz. Evet, kadınlar bizim baş tacımız. Baş tacımız ama tamamen beyanı esas alınıp da erkeği yok sayacak şekle gelmişse buna da karşıyız. Yusuf Aleyhisselam'ın kendini savunma hakkı vardır. Yani Züleyha'nın lafına bakıp da sen Yusuf'ları zindana atamazsın.
Kadının bir tanesi, Allahu alem, sahabe efendimizden bir tanesine geliyor muhakeme olmak için. Hazreti Ali Efendimiz olabilir ya da başka bir alime. Kadın öyle ağlıyor, öyle ağlıyor ki kocam bana şunu yaptı, kocam bana bunu yaptı filan. Etraftaki insanlar diyorlar ki efendim şunun kocasını çağır da, şunun kocasını çağır, ona şöyle okkalı bir ceza ver. Yusuf'un kardeşleri de diyor, Yusuf'u kuyuya attıktan sonra ağlayarak gelmişlerdi. Biz ağlayarak gelenin ağlamasına bakıp da muhakeme yaparsak kaybederiz. Ağlayan da dinlersin, suçlananı da dinlersin, ondan sonra muhakeme edersin. Eğer tek bir tarafın sözüyle karşı tarafı zindana atarsan sonuçta adalet değil, zulüm ortaya çıkar. Evet, bugün günümüzde de maalesef kadınlar artık erkeklerden fersah fersah yukarılara çıkıp aradaki seviye kayboldu. Kadının yeri başka, erkeğin yeri başka. Zevç diyoruz, ayakkabının iki eşi gibidir. Sağ ayakkabı, sol ayakkabı. Erkek sağ ayakkabıysa kadın sol ayakkabıdır. İkisini hangisi üstün efendim? Bu mu üstün, bu mu üstün? Öyle bir şey yok. Yan yana. Kadınla erkek birbirinin destekçisi. İlle birini haklı çıkartacağız, birini üstün çıkartacağız diye bir derdimiz olamaz, olmaması lazım. İşte bu bizim için imtihan vesilesidir. Çocuklarımızı eğer başımızın üzerine oturttuk da altında eziliyorsak, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin cariyelerin efendisini doğurduğu zaman aklımıza gelmeli. Eğer evde kadınlarımız çocukların gözünde cariye muamelesi görüyorsa, bir kız annesini sokakta herkesin ortasında sen bana karışamazsın diye bağırma cüretini gösteriyorsa, işte o hadisteki gibi cariyenin efendisini doğurması hadisesi gerçekleşmiş olur. İmtihandır ve imtihanı bu şekilde kaybederiz. Allah muhafaza eylesin. Çocuklarımızı namaza uyandıracağız. Çocuklarımıza din anlatacağız. Tebliğ edeceğiz. Hayra davet edeceğiz. Çocuklarımıza nasihat edeceğiz. Nasihat edeceğiz. Yapmış oldukları hataları düzelteceğiz. Hiçbir zaman ama hiçbir zaman ya çocuğumuzu kırmayalım, üzmeyelim, büzmeyelim. Tam sınav zamanıdır. Motivasyonu bozmayalım. Şimdi Ramazan'da oruç moruç deyip de çocuğumuzu şey yapmayalım. Hayır kardeşim. Ramazan orucu yılda bir ay ve Rabbimin emridir. Eğer çocuğun akıl baliğ olmuşsa sınava girecek, kafasını toplayamıyor. Ben de ona müsaade edeyim gibi bir şeyle müsaade edilemez. Ya çocuğum sınav şeyine başladı, Serüvenine başladı. Namazları sınav geçtikten sonra kılar. Şimdi pek dokunmayalım demek gibi bir lüksümüz yok dediğimiz an itibariyle işte o fitne dediğimiz imtihan vesilesi ve imtihanı Allah muhafaza kaybediveririz. Rabbimiz ne diyor? Büyük mükafat Allah katındadır. Yani dünyada sen çocuğunu üzmedin ama esas büyük mükafatı kaybettin. Bakın Kehf suresinde mallar ve oğullar dünya hayatının süsüdür diyor. Evet, onlar bizim hayatımıza güzellik katar. Ya şimdi torunum bende, inan akşam sohbetleri bir an önce bitirip eve gideyim de seveyim diye uğraşıyorum ya. Rabbim sevdirmiş. Ha eğer ya evde torun var arkadaşlar, bu birkaç hafta sohbetleri iptal edelim, ben torunla vakit geçireceğim dersem işte imtihanı kaybettim. İşte imtihanı kaybettim. Biz ibadetlerimize devam edeceğiz. Onların sevgisini Rabbimin bizim kalbimize koyduğunu bileceğiz. Kalıcı olan iyi davranışlar ise Rabbinin katında hem sevapça daha hayırlı hem de ümit bağlamaya daha layıktır. Yani sen kadınları, çocukları, malları sevip de onlara ümit bağlama diyor Rabbi Zülcelal. Seveceksen Allah'ı sev. Seveceksen Allah'ın sev dediklerini sev. Onları Allah sevdirmiş, seveceğiz ama birinci derecede Rabbimizin emirlerini seveceğiz inşallah. Ayet-i kerimemiz o halde gücünüz yettiğince Allah'a saygısızlıktan sakının. Yani takva sahibi olun. Ama ne kadar gücün yettiği kadar. Allah gücünün üzerinde yük yüklemez. Sen elinden geleni yap kul olmak için. Yapamadığın yerde Allah'ım gücüm ancak, takatim ancak buraya kadar Allah'ım deme yüzün olsun. İtaat edin. Dinleyin, itaat edin. Sonra kendi iyiliğinizi olmak üzere başkaları için harcayın, infak edin. Kendi iyiliğine olmak üzere dikkat edin. Vermiş olduğun her infak, her sadaka, her zekat kendine verilmiş bir sadakadır. Kendi hanene yazılmış bir iyiliktir. Yarın bunun karşılığını kat be kat alacaksın. Öyle ya verdik de gitti ve kaybettik değil. Verdim, esas kendi defterime yazdım. Verdim, kendi defterime yazdım. İyiliği kendine ait olmak üzere başkalarına infak edin. Kim nefsinin bencilliğinden, bu kelimeyi birkaç şekilde tercüme edenler olmuş.
Ve men yuqa şuhha nefsihi. Kim nefsinin bencilliğinden, kim nefsinin cimriliğinden, kim nefsinin hırsından korunmayı başarırsa. Bakın bu üç şekilde de tercüme eden mütercimlerimiz çıkmış ayet-i kerimeyi. Cimrilikten kim korunursa, yani malını Allah yolunda infak etmekten kim korunursa işte o kurtuluşa ermiştir. Cimrilik o kadar büyük bir hastalıktır ki yiyemezsin ama hesabını verirsin. Allah ver der, sen biterim korkusuyla şeytanın vesvesesine boyun eğer, veremezsin. Cimriler şeytanın vesvesesine boyun eğenlerdir. Rabbi Zülcelal bizim için iyilikleri emrediyor ama şeytan bize cimriliği, şeytan bize pintiliği telkin ediyor. Aman verme, bitersin. Verme, yok olursun. Sen ne zor şartlarda bunları kazandın. Böyle bedavadan dağıtıverme. Sana sürekli cimriliği göz önüne yok olmayı, bitmeyi, kaybetmeyi, düşkün hale gelmeyi gösterir, seni cimri yapar. Halbuki Rabbi Zülcelal sen ver, sana veren de daha çok var. Eğer sen cimri davranırsan, sen pinti davranırsan ben de sana verirken pinti davranırım, cimri davranırım. Sen diyor sayarak verirsen ben de sana sayarak veririm. Kim nefsinin cimriliğinden korunursa işte o kimse kurtuluşa ermiştir. Kim nefsinin hırsından kurtulursa. Hırs Rabbi Zülcelal'in bizim içerimize yüklemiş olduğu bir duygudur. Bakın hiçbir zaman hırsa kötü diyemeyiz. Eğer hırsa kötü demiş olsaydık ne teknolojik gelişmeler olurdu, ne talebelerin eğitimi tamamlanırdı. Yeter bu kadar dersin. Yeter bu kadar okuduğum ya. 4 kitap okumuşum, daha ne? Yeter. Birçok hoca hiç okumamış bile. Yeter bu kadar bana. Halbuki ne yapmak lazım? Hırs yapmak lazım. Ya olur mu? Ben imamım. Ben insanların soru sorduğu, insanların rehber olarak önde görmek istediği birisiyim. Öyleyse ben bununla yetinmemem lazım. Hırs yapıp daha çok çalışmam lazım. İnsanoğlu, bilim adamı, ya yeter bu kadar. Daha ne olacak diyemezsin. Sen teknolojik gelişmeleri sağlamak için hırs yapacaksın, daha çok çalışacaksın. Ancak bu hırs eğer bencillik noktasına gelir de sadece kendine çalışır, hiç kimseyi gözün görmezse, o hırsın peşinde koşacağım derken Allah'ı unutursan, peygamberi unutursan, işte o zaman o hırs seni yakar, bitirir. Hırs yemekteki tuz kadar diyoruz.
Yemekteki tuz kadar olmazsa olmaz ama çok olursa da yemeği yenmez bir hale getirir. Ama kararında atıldığı zaman da yemeğe müthiş bir lezzet verir. İşte nefsinin hırsından, nefsinin cimriliğinden, nefsinin bencilliğinden, bir de bencillik, sadece ben diyen kimse kaybeder ama bencillik hastalığından kurtulup ben değil biz diyebilenler kazanır Allah'ın izniyle. Bize yakışan ben demek değil. Hani eskiler ben demek şeytan işi derler diye. Evet, şeytan aleyhillâne hep benliğini ön plana çıkarttı. Kendisinin üstün olduğunu ifade etti ve şeytanlaştı. Eğer bugün biz de nefsimizi ön plana çıkartır, ben, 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 ene, ene, ene demeye başlarsak işte o gün biz de insanlıktan, ademlikten, adamlıktan çıkar, Allah muhafaza şeytanlaşıveririz. Haris bin Vehb'den rivayet edildiğine göre Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Size cennetlikleri bildireyim mi? Sahabe Efendimiz evet ya Resulallah. Her alçak gönüllü zayıf kimseler. Alçak gönüllü zayıf kimseler. Şayet o Allah adına yemin etse Allah onun yeminini haklı çıkartır. Size cehennemlikleri haber vereyim mi? Kaba, bencil, büyüklük taslayan herkes buyuruyor. Bencil, sadece kendisini düşünür, kaba ve ekabir, kendisini hep büyük gören, sanki küçük dağları ben yarattım der gibi, sanki kazanırken bütün yetki kendisindeymiş gibi, aklını çalıştırdığından dolayı sadece kazanabilmiş gibi. Halbuki sana malı veren Allah, sana makamı veren Allah, sen sadece senin üzerine düşeni yaptın. Rabbi Zülcelal kime isterse makamı, kime isterse malı verebilirdi, sana vermiş. Büyüklenme, şükrünü yerine getir. Asr-ı Saadet'ten bir sefer sırasında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem etrafına bakınıp duran bir adamı görür. Yani o adamın etrafa bakınıp durmasının sebebi şu. Biniti yok, biniti yok. Sefere çıkacak, cihada çıkacak ama imkanı yok. İmkanı yok. Etraftaki insanlara bakıyor ki bir tanesi halini anlasın da ya kardeş sen hayırdır, atın nerede, deven nerede, hani silahın nerede, kalkanın nerede diye sorsun, halimi anlatayım. Etrafa bunun için bakınıyor. Hani yemek yiyene selam verilir mi, verilmez mi? Eğer karnın açsa selam verilir. Yani selamünaleyküm, afiyet olsun.
Beni görün, karnım aç ya, beni dikkate alın demek. Beni dikkate alın demek. İşte burada da sağa sola bakınıp durması, ya biriniz gelin de bir sorun Allah'ını severseniz, niye sen burada dolaşıp duruyorsun? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onun o tavrını görüyor, sonra kimin yanında fazla bir binit varsa biniti olmayana versin. Kimin yanında fazla azık varsa onu azığı olmayanlara versin buyuruyor. Yani o kardeşinize destek verin ya. Yardım edin. Onun cihada çıkmasına engel olmayın. Onun cihada çıkmasına, onun sefere katılmasına destek verin. Bir defasında da biriniz din kardeşine danıştığı zaman danışılan kimse ona yararlı gördüğü görüşünü bildirsin. Nasihat istediği zaman nasihatına cevap versin, nasihat etsin diyor Peygamberimiz. Kulun başka bir kul üzerinde hakkı. Ya abi sen tecrübelisin. Sen mutlaka bu konuda daha önce bir yaşanmışlığın, bir duymuşluğun vardır. Şöyle bir şey yapsam ne olur diye sana sorulduğu zaman ona diyorum mutlaka becerebildiğin kadar nasihatta bulun. Daha önceki tecrübelerinden onu istifade ettir. Yani onu bencillik yapıp da bilgiyi, ilmi, tecrübeyi kendine saklama. Mescitte bedevinin birisi iki rekat namaz kılar, sonra Allah'ım bana ve Muhammed'e rahmet et diye dua eder. Bana ve Muhammed'e, yani Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme merhamet et diye dua eder. Peygamberimiz duayı duyunca adam işini bitirir, gel buraya der, gel. Sen geniş olan rahmeti daralttın. Halbuki biz dua ederken ne deriz? Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine. Anneme, babama, bütün inananlara. Ya Allah malikil mülktür, mülkün sahibidir. Yani sana öbürüne verdiği zaman mülkü azalmaz ki. Sen niye Allah'ın rahmetini sadece kendi tekeline almaya çalışıyorsun? Niye Allah'ın rahmetini sadece Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle sınırlandırmaya kalkıyorsun? Bütün müminler Allah'tan rahmet dile ya. Allah'ın mülkünde bir azalma mı olacak? Allah bütün insanların isteklerini yerine getirse okyanustan iğnenin ancak çekip alabildiği kadar alır diyor. Bu kadar ya. Biz niye cimrilik yaparız ki? Allah dua edelim. Ya Rabbi bütün müminlerin hayırlı taleplerini yerine getir Allah'ım.
Bütün mümin kardeşlerime rahmet et Allah'ım. Mağfiret et Allah'ım. Merhamet et Allah'ım. Günahlarını affet Allah'ım. Yani Rabbi Zülcelal bütün insanları, bütün inananları cennete soktuğu zaman ya cehennemde boş kaldı canım. O da olur mu öyle şey ya? Cehenneme de birileri gitmesi lazım hocam. Herkesi cennete mi sokacağız? Ya Allah bütün insanları cennete soksun kardeşim. Peygamberler niye geldi? Peygamberler bütün insanlar cennete gitsinler diye geldi. Peygamberler ya benim kotam doldu daha almayacağım der mi? Der mi? Biz bugün hidayeti Rabbi Zülcelal kimlere verecek? Ya yeter bu kadar Müslüman bu dünyada, daha fazlasına gerek yok der miyiz? Camimize gelen cemaate sınır koyar mıyız? Sohbetimize gelen insanlara sınırlama getirir miyiz? Getirmeyiz. Biz isteriz ki herkes cennetlik olsun. Herkes cennetlik amel işlesin ve cennete gitsin inşallah. Allah'ın rahmetini biz daraltamayız. Allah Resulü bir günde yapılması helal olmayan şeyler sıralarken bir topluluğa imam olan kimse sadece kendisi için dua edip de onlara dua etmezlik yapmasın. Böyle yaptığı takdirde onlara hainlik etmiş olur. Dua ediyorsun. Öndesin. Hele ki bizim insanlarımız sadece amin demekten öte bir şey yapmıyor. Sadece amin, amin. Yani kime amin? Yanımdaki dua edenin duasına kabul et Allah'ım. Hocamın duasını kabul et Allah'ım. Müezzinin duasını kabul et Allah'ım. O zaman sen de öne geçtiğinde mihraba oturduysan, orada sadece kendine dua ediyorsan, sadece Allah'ım bana ver diyorsan hainlik ediyorsun. Biz evet oğluma hayırlı bir gelin isteyeceğim. Allah'ım ümmeti Muhammed'in çocuklarına hayırlı gelinler nasip et. Allah'ım ümmeti Muhammed'in kızlarına hayırlı damatlar, hayırlı sahipler nasip et. Allah'ım bizi helal rızıklarla rızıklandır. Beni değil, bizi. Rabbim Şafi ismi şerifinle tüm şifa bekleyen hastalarımıza şifalar ihsan eyle. Bencillik yok. Biz paylaşma ahlakına sahip bir dinin müntesibiyiz. Paylaşma ahlakına sahip bir peygamberin ümmetiyiz. Hatice annemiz gibi zengin bir kadına koca olmasına rağmen vefat ettiği zaman bir ibrikten, bir yemek kabından, bir altına serecek küçük parça bezden başka bir şey kalmayan peygamberin ümmetiyiz. O zaman bencillik bize hiçbir zaman yakışmaz. Biz bencil olamayız inşallah. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.